Merhaba arkadaşlar. Bugün Orta Doğu Teknik Üniversitesi Matematik Bölümünden bir konuğumuz var. Sevgili Onur Alp Duran, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Şimdi ben size Onur'un önce netlerini bir söyleyeyim ama Onur'un bir mezun olduğunu hatırlatayım. Onur 2021'de 13.979. olarak mezuna kalmış. Bu yılda bunu HAM'da 2474, yerleştirmede 3033.lüğe çekip matematik tercihi yapmış. Şimdi niye bunu yaptığını kendisine soracağız ama önce netlerini sizinle paylaşayım. Türkçe'de 34'e 6, sosyalde 16'ya 2, fende 20 net fulllemiş, matematiği de fulllemiş, 108 neti var. AYT matematiği de fulllemiş arkadaşımız. Fizik 12'ye 2, kimya 12'ye 1, biyoloji full 13 doğru. 76-25'te AYT neti var. Yani 108 TYT, 76-25 AYT, 92 OBP ile HAM'da 2474, yerleştirmede 3033. olarak ODTÜ Matematik bölümüne girmeyi başarmış. Onur, ilk yıl 13.000'den mezuna kalırken hani ne düşünüyordun? Önce oradan başlayalım.
Ya aslında şöyle, ben en başta yani bilgisayar mühendisliği istiyordum. 13 binle de yani bir bilgisayar mühendisliği tercih etmek istemedim. Yani çünkü genelde ya Boğaziçi ODTÜ olur ya da Koç Sabancı Bilkent. Yani bu 5 üniversiteden birini düşünüyordum.
Hı hı.
Ama daha sonra yani yıl içinde ders çalışırken sadece ders çalışmadım. Yani bir de yani hangi bölümü tercih etmeliyim, hangi üniversiteyi tercih etmeliyim? Yani bunları da düşündüm.
Bunu araştırdım. Hı hı.
O yüzden daha sonra fark ettim ki yani aslında matematik bölümü daha iyi. Yani bana bilgisayar mühendisliği birazcık şey gibi geliyor. Eskiden iyi yapan hep tıp yazıyordu. Yani şimdi de iyi yapan herkes hemen bilgisayar mühendisliği yazayım ben. Acaba hani ben o kadar popüler olduğu için mi istiyorum diye düşündüm.
Hı hı.
Daha sonra yani matematiğe karar verdim. Zaten
Matematik okumanın daha iyi olduğuna mı karar verdin?
evet.
Peki yani buna ne zaman karar verdin? Yani sonucun geldikten sonra mı, çok önce mi?
Yani sanırım yani işte 2021 Aralık falandı.
21 Aralık'ta.
Yani yaklaşık bir 7-8 ay ben sadece bölüm ve üniversite araştırdım. Yani hem ders çalışıyorum mesela günde 7-8 saat ders çalışıyorsam en az bir 2-3 saat de yani bu tarz şeylere bakıyordum. Hangi bölüm, hangi üniversite.
Peki matematik bölümünü niye tercih etmeliyiz? Bize o konuda bir şeyler söyler misin?
Ya bir kere şöyle, ben aslında sınav senesindeyken Nesin Matematik Köyü'nün videoları var. Yani orada Ali Nesin'in mühendislere bir sunumu vardı.
Hı hı.
Yani matematikte sonsuzluk kavramını anlatıyordu. Yani onun anlattığı şeyden sonra yani onunla o sunuma gelen izleyici mühendisler arasında bilmiyorum yani bence fark olduğunu gördüm. Yani o çok daha farklı düşünebiliyordu. Yani bilgisayar mühendisi olsam mesela yani kod yazmayı öğrenince mesela şu an 40 yaşında 30 yaşında olup kod yazmayı öğrenip iş bulan insanlar var ama yani ben de bilgisayar mühendisi olunca tamam ben de kod yazabileceğim ama yani benim bir farkımın olması gerekiyor. Yani ben hala belki evet matematikten sonra yazılımla uğraşabilirim ama yani sektördeki diğer mühendislerden bir farkımın olması gerekiyor. Matematik bana farklı düşünme becerisi kazandırabildiği için.
Matematik.
Evet, seni tebrik ediyorum. Bu düşüncenden dolayı.
Teşekkür ederim.
Umarım çok iyi bir matematikçi olursun.
Teşekkür.
Peki, şimdi 13.000 yaptığında üzüldün mü geçen sene?
Yani üzüldüm çünkü ben şey sanıyordum. Yani daha iyi yaparım gibi düşünüyordum. Ama sonra yani sınavdan sonra düşününce aslında 13.000 iyiymiş bile. Yani çünkü ben yeterince çalışmamışım. Sadece orada da yine beni matematik birazcık kurtarmıştı. Yani çünkü matematiği biraz iyi yapınca hemen beni daha da ileri attı.
Fırlatıyor. Peki matematiği iyi yaptın, öbür dersleri yeterince çalışmamışım derken hani bunu neye dayanarak söylüyorsun?
Ya bilmiyordum. Yani ben zaten son yıl çalışmaya başladım. Hiç lisedeyken doğru düzgün ders çalışmıyordum.
Ha, 9, 10, 11 diyorsun, yeterli altyapım yok. 11'de biraz baktım.
Yani evet.
Matematiğim sadece iyi.
Ya aslında matematiğim bile iyi değildi. Ben 10. sınıftan beri sadece geometri çalışıyordum. Geometriyi çok seviyordum. Yani sürekli geometriyle ilgileniyordum. Ondan sonra hani geometriyi zaten yapmayı öğrenince ister istemez matematik nasıl öğreniliri de öğrendiğim için yani bir matematik yapabiliyordum.
Hı. Peki şöyle bir şey sorayım sana. Sen 2022'ye çalışırken, bu seneki sınava çalışırken yani 13.000'den 3.000'e kadar gelmiş. Şimdi bu 10.000'lik çekişi sağlayacak fark neydi? Daha çok çalışmak mı?
Herhalde
Daha düzgün çalışmak mı? Daha disiplinli olmak mı? Daha rahat olmak mı? Yani o da olabilir.
yani daha rahat olabilmek ama asıl şey bence inisiyatif alabilmek. Yani aslında ben sizden en çok onu öğrendim. Yani inisiyatif alabilmeyi. Bir de yani sadece benim eksiğim işte TYT fendi, TYT sosyaldi, ayt fendi. Yani bunlara çalıştım. Yani Türkçe zaten yine çok iyi yapamadım bu yılda. Ama yani eksiklerimi biliyordum. Ona uygun çalıştım.
Eksiklerime çalıştım diyorsun.
Evet.
Matematikten deneme çözdüm, soru çözdüm.
Yani evet, aslında matematikten yani bütün denemeleri çözdüm. Ya piyasada herhalde çözmediğim deneme kalmadı. Çünkü ya ben birazcık da hızlı çözüyordum.
Nasıl, ne kadar hızlıydın mesela?
Yani 2022'de mesela TYT matematiği 25 dakikada falan bitirdim sanırım. 40 soruyu.
Maşallah. Bir de fullledin yani.
Evet.
Çok iyisin. Sen doğru yere gitmişsin o zaman, yani buradan bu sonucu çıkarabiliyoruz. Peki bir şey soracağım. Yani senin bu hıza ulaşmanı sağlayan özel bir şey var mı? Yoksa hani genetik hocam <laughs> sonuçta. Yani şaka yapıyorum tabii de. Yani bunu nasıl başardın yani? Bunu neye bağlıyorsun ya da?
Sanırım yani normalde o kadar hızlı çözemiyordum senenin başında. Yani senenin başında 60-70 dakikada çözebiliyordum.
Heh.
Ama yani çok fazla deneme çözdüm.
Ama çözebiliyordun yani.
Yani evet.
İşte önemli olan o.
Ama ben onu nasıl çözebildiğimi bilmiyorum. Yani aslında 11. sınıftayken mesela biz deneme olmuştuk. Yani ben orada da herhalde 30 üstü yapabiliyordum. Yani ben ortaokulda da iyiydi benim matematiğim.
Sen evet doğru bir tercih yapmışsın. Net söylüyorum. Yani şu anlattıklarından benim anladığım gerçekten o. Peki hani bu kadar deneme çözdün. Matematik kaynaklarına da vakıf olduğunu düşünüyorum. En beğendiklerini bizimle paylaşır mısın?
Yani en beğendiğim matematik olarak Apotemi'nin fasikülleri.
Yani bir de 3D'nin ayt Geometri Soru Bankası. Bir de çözemediklerimden de <laughs> Mathmaster denemeleri.
Ha, onu çözemedin mi?
Yani onları çok tam çözemedim. Yani hala bu arada yani hazırlıktayken arada çözüyorum.
<laughs> Yani artık onların yani kıymetini anladın yani matematikçi olduktan sonra. Vallahi çok güzel, çok sevindim buna. Yani biz onu zaten hani siz çözemeyin diye yaptık. Çözün diye değil. Ya onları çözebilen, çözümü anlayan bence hani birazcık level atlar gibi geliyor bana. Peki çok analitik düşünebiliyorsun belli ki. Yani bu söylediklerinden bunu çıkarabiliyorum ben. Bize bu TYT ve AYT'yi bir anlatır mısın? Yani TYT sence nasıl bir sınav? AYT nasıl bir sınav? Ne yapılmalı?
Ya önceden ben ikisini de bilgi sınavı gibi düşünüyordum da ama sınavdan sonra fark ettim ki aslında TYT yani neredeyse hiç bilgiye gerek yokmuş yani. Yani TYT tamamen yani anlama, verdiği şeyi yaz. Yani dört işlem, neredeyse tam bütün sorular dört işleme dayanıyor gibi bir şey. Yani.
Evet.
Özellikle sayısal kısım için. Sosyalde Türkçenin paragraflarına benziyor. Ama Türkçeyi bilmiyorum. Yani Türkçe'de.
Türkçe yapamayınca paragrafta orada da bir sıkıntı yaşayabiliyorsun. AYT peki tamamen bilgi mi diyorsun?
Ya evet. Özellikle fen kısmı. Fizik belki birazcık daha evet, hani yine belki düşünüp yapılabilir ama biyoloji ve kimya için sadece çalışıp yapmak
Anladım. Peki 2022'nin TYT matematiği ile 2021'in TYT matematiğini bir karşılaştırsan.
çok farklılardı. Yani
Ha ya şimdi dedin ya mesela 4 işlem. Mesela 2021 için de aynı şey söyleyebiliyor muyuz?
2021'de 4 işlemdi ama o hangi 4 işlemi yapacağımı bilmek biraz zordu.
Ya onu biraz anlatır mısın? Yani cidden bunu hani ben de senden öğrenmek için soruyorum. 2021'in bak matematik konusunda belli ki çok özel bir yeteneğin var. 2021'in matematik sorularının hani bence güzeldi.
Yani bence de güzel.
Hani nasıl yorumluyorsun? Yani bu sınavın doğasına uygun muydu? Böyle olmalı mıydı? Yoksa 2022'deki yapılan daha mı doğruydu? Ne dersin bu konuda?
Ya ben 2022'yi aslında üzüldüm öyle matematik olmasına.
Böyle çok kolay yani.
Çünkü 2021'deki gibi olursa ben avantajlı olduğumu düşünüyordum. Yani çünkü birazcık daha zor olursa daha kolay sıyrılabilirdim belki.
Ha,
Ama işte 2022 biraz kolay olunca üzüldüm. 2021'de yani gerçekten zor sorular. Yani başta da dedim hani farklı düşünebilme yeteneği kazanmak için ben matematik bölümü yazdım diye. Yani 2021 soruları için ben daha önce hiç öyle düşünmemiştim. Yani gerçekten çok farklı şeyler düşündürüyordu o sorular.
anladım. Peki hani matematik yazdın ya. Şimdi matematiğinde bayağı iyi. İlerisi için bu araştırmaların sırasında ha işte ben bunu yapmalıyım dediğim bir şey belirledin mi kendine?
Yani alan olarak yani yine şey bana yakın geliyor. Evet, yani böyle yazılım veya yapay zeka bunlar bana yani ilgi çekici geliyor ama yani hiçbir zaman tam emin olamıyorum. Gerçekten bunu yapar mıyım diye. O yüzden her zaman için matematikteyken böyle finansa yönelme şansım da var. Çünkü yani o konular da benim ilgimi çekiyor.
İlgini çekiyor ama ben sence bunların hiçbirine yönelmeyeceksin. Sen bence hani matematik okurken hani o matematiğin soyut kısmına dalıp gideceksin. Oralarda bir şeyler yapacaksın gibi geliyor. Ben senin bu kısacık konuşmandan çıkardığım sonucu sen çok seviyorsun matematik.
Yani evet, gerçekten seviyorum.
Yani bu sevgi seni alır bir yere götürür. Yani bu şey yaptırmaz. Piyasa ekonomisi yaptırmaz sana.
Ama yaptırır gibi yani çünkü parayı da birazcık önemsiyorum.
<laughs> Hayat diyorsun onsuz da olmuyor. <laughs> O da lazım.
Evet.
Tabii ki yani danışmanlık yaparsın. O şekilde götürebilirsin. Peki şimdi sana şunu soracağım. Net. İlk 20 bin içinden mezuna kalan epey bir insan var. Yani bu konuda sen yalnız değilsin. Hatta bu yıl Bekosistem'de ilk 500'den mezuna kalan da var. Yani bunu gururla söylüyorum. Bu arkadaşlarına ne önerirsin?
Yani bence sadece geçen yaptıkları şey yapmaya devam etsinler. Çünkü yani tamam ben 13.000 için mezuna bıraktım ama ben 13.000'in o kadar da kötü bir sıralama olduğunu düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Sadece benim yaptığım doğru çalışmaya süre yetmedi. Çünkü 12. sınıfta bir yıl doğru çalışmak bazen yetmiyor iyi yapmak için. Yani zaten hele ki ilk 500 yapan yani sadece yaptığı şeyi devam ettirse yani zaten daha kötü yapamazken olan bilgisi eksilmeyecek. O yüzden bence yani sadece aynı şeyleri yapabilir.
Aynı şeyleri yapabilirim. Onur, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok çok güzel, çok çok farklı bir hikayeydi benim için. Sana matematik hayatında yürekten başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yani gerçekten hani gurur duydum. Ben senin ileride neler yapabileceğini de cidden merak ediyorum. Ha, cidden merak ediyorum. Ya bu şey değil. Oturup düşünürüm bile. Acaba bu çocuk ne yaptı diye. Bazen benim aklıma gelir böyle. Umarım çok çok güzel şeyler yaparsın. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.